Arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle ne videosu çekiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle futbol oyunu, ilk defa futbol oyunu çekeceğim sizlerle. Burası bildiğiniz PUBG kanalı değil arkadaşlar. Her video görebilirsiniz. Belki Brawl Stars, belki de sonrasında Futbol Manager, Futbol Manager 2025 oynuyoruz. Manchester City'nin sponsoru Futbol Manager 2025. İsmimiz şöyle Lewis yapacağız. Lewis olacak. Onaylayalım şöyle. Bakalım. Futbol Manager tecrübeli kişisel. Bu oyunu görmek istediğim bir oyuncu kulüp veri paketi yükleyebilirsin. Mesela bunu seçelim biz. Yani arkadaşlar Skor Manager, skor futbol işte Futbol Manager falan. Skor Manager 2025. Yani sizlerle ilk defa deneyeceğim. Bu oyunu eskiden oynamıştık. Oynamıştım, eski kanalımda var hatta. Şimdi şöyle seç diyelim. Her istediğiniz ülke var. İngiltere var, İspanya var, İtalya, Almanya ve benzeri her şey var arkadaşlar. Hangi takımdan başlayalım? Şöyle Türkiye'nin Adana Demirspor gibi güzel bizi temsil edebilecek takımlardan bir tanesi olabilir ama illa illa oradan başlamak diye bir şey yok yani. Ama ben zaten belirlemiştim kafamda. Bodrum'da başlayabilirim. Antalya'da başlayacağız. Kapasitemiz 32.539 kişilik bir stat. 32.004. Bütçe tahsis edildi. Bütçemiz, transfer bütçemiz 6 milyon 200 200 500 bin milyon işte filan arkadaşlar, boş verin. 6 milyon 7 7,5 milyon 6 milyon arası. Kontrolünü aldık. Kaydet şöyle.
Satın alma. Şöyle geldik. Çok merak ediyorum oyunu. Her şeyini yapmaya devam edeceğim. Ücretsiz şöyle alalım arkadaşlar. Kulübünüzü taktikte oyun ve tarzını böyle bir şeyler arkadaşlar. Bunlar hiç okumaya gerek yok. Çünkü ben eskiden oynadım bu oyunu. Sizlerle şu anda ilk şeyini yapacağım. Böyle oyuncularımız var. Ayarlar nerede vardı? Ben 2 dakika bakmak istiyorum. Çünkü ses şey kısmım lazım. Arkadaşlar 2 dakika video durduruyorum, geliyorum. Let's go, beni bek. Yaşar, ben geldim, evet. Yaptım. Devam et. İyi bir sözleşmesi konusunda sözleşme süresi konusunda biraz daha netlik istiyor. Sana yeni bir sözleşme teklif etmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. <laughs> Bünyamin Balcı. Önümüzdeki sonra bir şeyler bir şeyler. Şimdi arkadaşlar bir takımımıza gelelim. Şöyle diyor, bir şeyler diyor. Bana bir şeyler diyor. Takımımız böyle. Bir sezon ben böyle devam edebilirim bu arada. Çok iyi takım çünkü. 66, 66, 60, 60, 60 oyuncu sadece yedeklerimizde var. 67 var. 64 var. Bir de 56'lık var. Takımımızda çok iyi arkadaşlar. Bir tane kaleci çekebilirim. Şöyle yeni oyuncumuz. Kendini falan var kanka. Kimi alsam diye düşünüyorum. İddia oynuyoruz. 2 dakikada şuradan 10 liramızı alalım. Şöyle arkadaşlar şimdi geldik. Geldik arkadaşlar şu anda. Görevler falan bir şeyler diyor arkadaşlar. Her şeyi öğrenmeye çalışıyorum. Herhangi sınavdan bakıyormuşuz. Böyle filan falan. Abi transferler de buradan galiba. Her şeyi anladım ya. Oğlum devam ete basalım mı? Maçımız varmış. Sufuri yeni oyuncumuz. 40 numarayı vermek istiyorum. Bu arada.
40 numaralıyı vermek istiyorum bu arada arkadaşlar. Takım kimyası 85 anasını göz anasını satayım. Devam ediyorum. İlk maçımızı kazanabilir miyiz? Şöyle hızlı maç yapacağım. Lewis karşına Mustafa Alper Avcı. Biz amatörüz. Bu profesyonel. Yani takımlarına bakmak istiyorum. Hiç güzel takımlar yok. Bizim takımımız da çok iyi. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Allah kahretsin bela. Allah kahretsin perişan eylesin. Abi şimdi şöyle goller. Şöyle şunları açalım. Geliyor, geliyoruz. Geliyorlar. Bu arada biz geliyoruz. Larsen. Pas. Ve gol. DJ Musa Musa DJ Puma mıdır nedir? Çok iyi bir gol oyuncu arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. 1-0 Adana Demirspor karşısındayız. Şöyle 1-0 1-0 1-0 yeniyoruz Adana Demirspor'u. 13 Temmuz 2024'te oynanan Antalyaspor maçında, hazırlık maçında Antalyaspor evinde Adana Demirspor'u 1-0 yenmeye başardı. Adana Demirspor'un teknik direktörü üzgün. Çok iyi oynadık. Reytingler var. Arkadaşlar bu arada sponsor değildir bu oyun. Onu söyleyeyim size. Menajer seviyesi 1 oldu. Yani şimdi düzenliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bunu yapayım. O kadar merak edeceğim ki. Aa, bunu sizler seçmek istiyorum ya, biliyor musunuz? Takım elbisesinin teknik direktörü, teknik antrenör, antrenör. Şöyle seçtim. O zaman başlayalım arkadaşlar. Ben bunları yapayım. Geliyorum. Arkadaşlar böyle yaptık teknik direktörümüzü. Böyle Fatih Tekke'ye de azıcık benziyor ama sakalı yapmadım. Böyle yani azıcık böyle şeye benziyor ama yapalım şöyle. Yemin ederim Fatih Tekke gibi oldu. Takım elbisesinin teknik direktörü.
Azıcık siyahi gibi siyah bir cildimiz var. Sakal, saçımız, sakalımız Fatih Tekke'ye benziyor, onu söyleyeyim. Tişörtümüz siyah gördüğünüz üzere. İngiltereliyiz. Ve arkadaşlar onaylıyorum. Böyle bir yeni bir teknik direktör doğuyor arkadaşlar. Şimdi diyor 800 bin, 800 bin ama ben buna geçeceğim. Çünkü arkadaşlar hiç gerek yok. Değil mi? Ben çok sevmiyorum böyle şeyleri zaten. Arkadaşlar bu arada bunun 50 bölüm olması için, 70 bölüm olması için sizlerden özel olarak 70 beğeni istiyor. <laughs> Abarttım. 12 beğeni değil de 12 beğeni demişken kardeşim aklıma hiçbir espri gelmedi kardeşim. Uluslararası işler, mevcut işleri görelim falan diyor. Bunu arkadaşlar siz yorumlara yazın. Ben bunu şu anda yani kabul etmeyeceğim. Ama belki Finlandiya, yani Kenya falan. Kenya istemem zaten ama siz yine de yazın. Biz ona göre şey yaparız. Yani Balcı için Sivasspor ve diğer bazı kulüpler Balcı için teklif verdi. Oyuncu için 7 milyon değer biçtiler. Ne Balcı? Bünyamin Balcı Antalyaspor için önemli bir ilk takım oyuncusudur. Bitiş tarihi, sözleşmenin bitiş tarihi 01 Temmuz 01 Temmuz 2028. Arkadaşlar ben 2 dakika videoyu durdurup geliyorum. Geldim ben. Şöyle yanıtlayacağım. Yani bizim için çok önemli. Ama yani böyle açık arttırmaya sonlandıracağım. Beşiktaş falan istiyordu ama yani ben istemiyorum. Dayıoğlu. Bir tane maç yaptık. Buna hayır diyelim. İsmimiz Lewis bu arada arkadaşlar. Şimdi hedeflerimize bakalım. Mevcut bir şeyler diyor. Taraf bize verilen bu arkadaşlar. İlk 14 takım arasında bitirin, mevcut ilerleme. 3. Kulübün maaş toplamı 10 milyon altında tutun. 9 milyonumuz var. Kulüp o 3 kez yükselt tesisini 3 kez yükseltin. Kulübün değeri 53 milyon üzerine çıkartın ve bunu koruyun. 20-22 yaş altındaki oyuncuları 10 oyuncuyla sözleşme imzalayın. Ben bunu yapmam lazım.
Böyle bilet geliri falan arkadaşlar, 6 milyonumuz var bu arada arkadaşlar. Bir tane transfer yapmak isterim. Yedek kaleci olarak. Bir dakika lan git. Niye öyle duruyorsun? Yedek kaleci için Yiğit Ger azıcık yani çok şey kalacak. Transfer listesine ekleme izin vermiyor mu? Hocam maaş konusu azıcık. Bu adamın kaç ayı aldı ya? Maaşı da iyiymiş ha. Maaşını da iyiymiş. Nasıl? Kanka ağlarım. Benim bu adamı almam lazım. Abi çok iyi oyuncu, yemin ederim, baksana ya. Zaten öbürkü maçımızda da gol atmıştı. Yiğitler zaten gidecek. Genel böyle yaşlı olmayan oyuncularımız da gitsin. Tamam tamam, şöyle hücuma vereceğim. Savunmaya vereceğim. Menajer özellik diyor. Şöyle dedik, verdik. Şöyle bir dakika, bir transfer yapsam ben. Ya da maçımız bir oynuyor. Sonra transfer yaparız. Geldik arkadaşlar. Biz geliyoruz bu arada atakta. Bizim adam Muhammed. Muhammed Cincapun geliyor ve gol! Aldı Dihaç. Dihaç mıdır nedir? Ve golümüzü atıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar serinin ikinci bölümü gelmesi için arkadaşlar abone olun. Like atıyorsanız yorumlar bekliyorum. Ya da 2 3 yapabilirsiniz. Geldim 4'te atıyor bu arada. Geliyoruz. Larson. Pas. Vural. Vural. Çok iyi bir orta. Ve benim adam atıyor. Musa Muhammed dedik biz bu adamı. Musa Dajipon atıyor. İnşallah Müslümansındır bu sen. Ve arkadaşlar şu yeşiller de oynuyormuş. Onun neyse çok karışısına. Şunun yerine koyabilirim. Bunlar oynuyormuş. Şuralarda oynuyormuş. Hepsi iyiymiş ama senin yerine de koyamıyoruz ya. Şu var. Aa. Şöyle yapsam ben.
Tamam böyle yapalım. Bu arada arkadaşlar çok iyi bu arada. Kanal da çok iyi bu arada. Arkadaşlar biliyorsunuz galiba YouTube'da Poya Gaming diye bir tane adam var. O bana abone olmuş galiba ya. Ben ona yazmıştım abone olur musun diye. Bu arada bir dakika. İkinci golümüzü atıyoruz. Adolfo Gaich. Adolfo Gaich. Doğru, yanlış söylüyorsam düzeltirsiniz. Hemen şöyle geçelim. 3-0 oldu bu arada. Ve maçımız 90+3'te bitiyor. Hazırlık maçı 20 Temmuz 2024'te yaptık. Aktepe Stadyumunda, Ankara Keçiören'in stadyumunda yaptık ve 3-0 Antalyaspor'umuz evinde yeniyor. Bir tane transfer yapıp videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Çünkü hayır, bir dakika. Hayır lan, bir dakika. Geliyor oğlum, niye çıktın lan? <laughs> Özür dilerim, girsin hemen. Ah, girmiş. Şimdi şöyle böyle şöyle böyle. Ben ne diyeyim yani? Kaleci kim var arkadaşlar? Fenerbahçe'den şöyle bir dakika. Fenerbahçe şöyle çıktı. Arayalım. Fenerbahçe. Yarı filan filan. Şöyle en kötü oyuncusu yok mu ya bunun? Ha, kadrolar Thiago Carlos Marlos. Yani ya. Nedense oğlum yani aklıma da çok böyle kaleci gelmiyor. Bir dakika kaleci. Arkadaşlar bu öbürkü oyunumuzda bakarız yani, siz de evet derseniz, beğenirseniz. Oğlum ben niye buraya tıklayıp tıklayıp duruyorum? Siz de beğenirseniz hemen yaparız arkadaşlar. Oo, para ödülü falan gelecek ama onu az önce de sordu. Allah kahretsin, perişan eylesin. Bir şeyler olmuş. Yeniden maç oynayacağız. Arkadaşlar Yeşilyurt bu arada sakatlandı. Bu arkadaşlar bu arada yama yüzünden midir? Bir şey yüzünden midir? Ben burayı zaten keseceğim. Burası dursun. Ben bir de video giriş sonrasında da video sonlandıracağım. Sonra Mosa Japon ikinci golünde iki seviye olduk bu arada.
Oo, yeni yer açıldı. Spor Lewis. Lewis niye yaptım? Yani güzel olurdu. Arkadaşlar bu arada. Lan oğlum çıksana lan şunu. Arkadaşlar bu arada video çok güzel olduysa yani çok teşekkür ederim. Artık arkadaşlar ikinci bölümle sizler olacağız. Sivasspor'la oynayacağız. Bir dakika bakalım. Oo, bu varmış. Sivasspor'la oynayacağız. Süper Lig maçımız başlayacak ikinci. Sivas Stadyumunda arkadaşlar. Onların stadyumunda. Arkadaşlar abone olup like attıysanız ben görüşürüz demek istiyorum. Görüşürüz man. Bye.